Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Daha önceki derslerimizde takip ettiğimiz kitaba devam edeceğiz. Kitabın ismi İman ve Küfür Muvazeneleri. Kaldığımız yer on yedinci söz, kalbe Farisi olarak tahattur eden bir münacat. Şimdi de konuyu hatırlatalım inşallah. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konu şu: Ya Rab, tevekkülsüz gafletle iktidar ve ihtiyarıma dayanıp derdime derman aramak için cihat-ı site denilen altı cihette nazar gezdirdim. Ma teessüf derdime derman bulamadım. Manen bana denildi ki yetmez mi dert derman sana? Yani konu bu. Şimdi de kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Ne geçmiş zamana hulul edebilir, cüz-i ihtiyariden bahsediyor. Önceki dersten de e, derste de cüz-i ihtiyariden bahsetmişti. Ne geçmiş zamana hulul edebilir. Geçme değil mi? Cüz-i ihtiyari geçmiş zamana geçemiyor. Ne zamana hulul edebilir ve ne de gelecek zamana nüfuz edebilir. Gelecek zamana da nüfuz, nüfuz etki edebilir. Mazi ve müstakbale ait emellerime, elemlerime faydası yoktur. Değil mi? Cüz-i ihtiyari ne geçmişteki o çektiğimiz elemlere ne de gelecekteki emellerimize hiçbir faydası yok. Hangi nazarla bakıyor? Tevekkülsüz, gafletle, iktidar ve ihtiyarıma dayanıp o şekilde bakıyor o altı cihette. Burada da cüz-i ihtiyari o şekilde görüyor. Haşiye, İman o dizgini cismi hayvaninin elinden alıp kalbe ruha teslim ettiği için maziye nüfuz ve müstakbale hulul edebilir. Çünkü kalp ve ruhun daire hayatı geniştir. İman ne yapıyor? Hani o e, iman o dizginini cüz, e, cismi hayvani, yani hayvani olan bu cisim, İman onun elinden alıyor o cüz-i ihtiyarı. Neye veriyor? Yani cüz-i ihtiyarının dizginini alıyor. Dizginini cismi hayvanının elinden alıp kalbe ruha teslim ettiği için kalbe ve ruha veriyor. Cüz-i ihtiyarının dizginini. Maziye nüfuz, değil mi? Maziye de nüfuz ve müstakbele hulul edebilir. Evet, hulul edebilir.
Artık geçmiş ve hulul geçme. Yani kalbin ve ruhun eline verdiği için cüzi ihtiyarının dizginini iman. Maziye nüfuz ve müstakbele hulul edebilir. Çünkü kalp ve ruhun daire hayatı geniştir. Evet, onların daire hayatı geniştir. Bu dersimiz de bu kadar inşallah. Diğer derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.